Herkese merhabalar. İsmim Gülay Arslan. Kişisel gelişim uzmanıyım. Ee, yaklaşık bu işi yedi yıldır yapıyorum. Nefes koçluğu yapıyorum. Ee, Access Bars uygulayıcısıyım. Yaşam koçluğu yapıyorum. Mucizeler kursu eğitmeniyim. Bir de taze astroloğum. Ee, şimdi size bu kanaldaki videoları niçin hazırladığımı e, paylaşmak istiyorum. Bu videoları ben e, insanların yaşamlarına katkı sunmak için. Çünkü benim işleyiş metotlarımdan bir tanesi önce sevgi olduğumuz, önce sevgiyi hatırlamamız gerektiğidir ve ben bu, bu metotla çalışmayı çok severim. O yüzden de size e, minik minik videolar hazırlamayı tasarladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ilk videomun içeriği Mucizeler Kursu eğitmeniyim demiştim biraz önce. Mucizeler Kursu ile ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. Şimdi Mucizeler Kursu nedir? Mucizeler Kursu bir zihin dönüşüm metodudur. Bizi hem zihinsel hem ruhsal alanda e, farklı bakış açıları kazandırır. Kurs yaklaşık bir yıl sürer. Bu insanlara genelde uzun gibi gelebilir ama aslında değildir. Çünkü her güne bir ders verir ancak o dersler minik minik olduğu için biz uygularken hiç zorlanmayız. Minnacık, yani bize her gün bir metin verilir. Bu metin okunur ve beş dakikalık, bir dakikalık, iki dakikalık e, çalışmalar verir kurs bize. Biz bunları uyguladığımızda yaşamımızdaki otomatik yaptığımız her şey birden değişmeye başlar. E, bu değişimlerle birlikte de işte insanlara bakışımız değişir, hayata bakışımız değişir. Bazen otomatik davranışlarımız değişir. Yani insanın, bir insanın hayatında en çok sıkıştığı ne varsa belki de e, hiç de görmediği de olabilir bu. Birden değişmeye başlıyor ve hayat değişiyor. O yüzden Mucizeler Kursu benim için çok değerlidir. Tüm, tüm çalışmalarımı çok severim ama e, zihin dönüşüm metotları kendi hayatımda daha çok e, işler durumdadır. O yüzden de Mucizeler Kursu'nu hala da eğitmenliğini yapıyorum. Bir grupla birlikte şu anda eğitmenliğini yürütüyorum. Ve gerçekten onların hayatlarında da her bir dersimizi uyguladığımızda çok güzel değişimler e, görmeye başladım. Tabii bu da insanı çok mutlu ediyor. E, çünkü insanın e, cebinde bu tarz bilgilerinin olması, insan kendilerini mutsuz eden insanlar, mutsuz gören insanlar için aslında çok da değerli bir metot diye düşünüyorum şahsım adına. O yüzden sizle de bunu bu kanalda dersleri gün gün paylaşmayı seçtim.
Dediğim gibi bu kursu da bu şekilde paylaşacağım. İsterseniz takip edebilirsiniz. Birinci günden üç yüz altmış beş güne kadar hepsini sizinle tek tek paylaşacağım. Şimdilik bu açıklamayla bitireyim. E, kursun içinde zaten bol bol tekrardan görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Eğer kanalımı beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Herkese iyi günler diliyorum.